Ayrılık ister romantik, ister dostluk, ister aile kaynaklı olsun, zihni ve kalbi sarsar. Ayrılık ve veda süreçlerine özel hazırlanan bu çalışma hem duygusal serbestleşmeyi hem de yeniden denge bulmayı desteklemektedir. Yavaşça çalışmamıza geçiş yapalım. Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Şimdi kendine dön. Bu çalışmaya ihtiyaç duyan yanına dön. Kalbini hisset. Hissettiğin ve ortaya çıkmak isteyen tüm duygulara izin ver. Görünür olmalarına izin ver. Kaçmadan, bastırmadan. Kendine bu alanı aç. Buna ihtiyacın var. Bu süreçte seni kırılmış hissettiren, sana acı veren her şeyin görünür olmasına izin ver. Onlardan kaçma. Çözüm üretme. Savunma yapma. Dert yanma. Sadece izle. Tüm süreci baştan sona izle. Kaçmadan, korkmadan. Ne yapman gerektiğine bile bakmadan sadece bir gözlemci ol. Kaçmadan yüzleşmenin tam zamanı. Bugün, şu an ortaya çıkıp özgürleşmek isteyen her şey için kolektif bir alan açıldı ve sen de bunun bir parçasısın. Bu tesadüf değildi. Bu süreçte kendine yaptığın haksızlıklar olduysa, kendine yüklenişlerin olduysa bunların da görünür olmasına izin ver.
Tüm duyguları tanımla. Hangi anda hangi duyguyu hissetmişsen veya hissediyorsan o duyguyu tanımla. Korku mu? Üzüntü mü? Şaşkınlık mı? Hiçbirini tanımlamadan geçme. Endişesiz ve objektif bir perspektiften bu süreci gözlemleyip anlamlandırman için sana biraz süre veriyorum. Şimdi o kişiyle arandaki bağı hatırla. İyisiyle, kötüsüyle, olduğu gibi.
Zorla değil, sevgiyle bak ona. Gerekirse öfke hissetmekten de korkma. Gerekirse özlem hissetmekten de korkma. Bırak her şey olmak istediği gibi ortaya dökülsün. Şu an bu alanda her şeyi hatırlamaya izin ver. Gerekli gereksiz diye bilinçle ayırmadan, iyi kötü diye yargılamadan her hatıra, her duygu güvenle akıyor.
Tüm odağın kalbinde. Orada sevmiş olmanın izi var. Kaybetmiş olmanın, insan olmanın izi. Şimdi kalbini ellerinle tutabilirsen tut. Ve içinden sessizce söyle. Seni duyuyorum kalbim. Acını hissediyorum. Artık seni yargılamadan sadece sevgiyle dinliyorum. Bu cümlelerle birlikte kalbinde bir şey yumuşuyor. Belki gözlerin doluyor. Belki derin bir nefes geliyor. Hepsi doğru. Hepsi olması gerektiği gibi. Kalbinin ortasında bir yeşil ışık var. Bunu fark ediyorsun. Her nefeste bu ışık genişliyor. Kırık parçaları birleştiriyor, sevgiyle sarıyor.
Yoğunlaşan duyguların büyük bir enerjiye dönüşüyor. Enerjiyi ayak parmaklarından saç uçlarına kadar hissediyorsun. Bu enerji seni sarmalaya sarmalaya büyüyor. Bedenin ağırlaşıp oturduğun veya uzandığın yere gömülüyor adeta. Ruhun hafifliyor. Ruhun kuşlar gibi özgür, gökyüzünde süzülür gibi rahatlamış hissediyor. Artık zihnindeki tüm sesler susmuş. Tam bir sessizlik hakim. Yavaş yavaş yaklaştığın yer sana çok tanıdık ve samimi geliyor. Sanki doğduğundan beri bildiğin bir yer.
Artık bu enerji alanının tam merkezindesin. Etrafta kimse yok. Bu alan seni tümüyle sarmalarken kendini son derece rahatlamış ve huzurlu hissediyorsun. Hiçbir kaygı, hiçbir düşünce, hiçbir soru işareti yok. Etrafta uçuşan bembeyaz enerji alanlarını şu an görebiliyorsun. Ruhunun bembeyaz bir enerji halinde olduğunu da. Bu çalışmayı ne veya kim için yapıyorsan, onunla olan bağını da, onunla vedalaşmanın sende yarattığı tüm duyguları da gördün. Hepsi açığa çıktı sevgiyle. Son kırıntılar kaldıysa da bu enerji alanının içindeyken sen, onlar da açığa çıkıyor. Hepsini bir gözlemci gibi izliyorsun. Hepsini kabulleniyorsun. Bunlar benim bu hayatta yaşadığım tecrübeler diyorsun. Hepsinin sana normal gelmeye başladığını fark ediyorsun.
Teşekkür ediyorsun tüm bunların sana kattıkları için. Sana göstermek istediklerini daha açık görüyorsun. Sanki bir pus kalktı ortadan. Kalpten teşekkür ediyorsun. Kendini affediyorsun. Tüm yaşananları kabul ediyorsun.
Kişiselleştirdiğin hiçbir şeyin kişisel olmadığını görmeye, anlamaya, kabullenmeye başlıyorsun. Her şey olması gerektiği gibi oldu. Aranızdaki bağı ışığa bırakıyorsun. Yollar ayrılır. Başlangıçlar kadar bitişler de vardır. Başlangıçlar kadar bitişler de normaldir. Hayatın böyle aktığını, sistemin böyle çalıştığını görebiliyorsun. Artık anlayabiliyorsun, anlamlandırabiliyorsun, kabullenebiliyorsun. Bir olayı, bir duyguyu, bir kişiyi özgür bırakmak, kendini özgür bırakmakmış. Şükür dolusun bu an için. Bu farkındalık ve tüm bu hisler için şükür dolusun.
Işık yüzüne dokunuyor. Tenin ısınıyor. Kalbin açılıyor. İçinden yavaşça söyle. Artık geçmişte değilim. Bugün yeniden doğuyorum. Hayat beni yeniden sarmalıyor. Hazırım sevmeye, yaşamaya, güvenmeye. Bir süre bu yeni başlangıcın enerjisiyle kal. Nefesinle birlikte daha da hafifliyorsun. Kalbinde hafiflik hissediyorsun. Yavaş yavaş bu enerji alanı göğe doğru yükseliyor.
Hissettiğin bu huzur ve sonsuz minnet duygusuyla gülümsüyorsun. Bulunduğun yerde, oturduğun veya uzandığın yeri hissetmeye başlıyorsun. Ruhun bedeninle temasta ve mutlu. Tüm kaslarını hissediyorsun. Hazır hissettiğinde yüzündeki gülümsemeyle gözlerini açabilirsin.